Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival'ın ikinci sezonunun ilk bölümü arkadaşlar. İlk bölümde ikinci sezonun ilk bölümü daha doğrusu. Şöyle hemen ağaç toplayalım. Evet, şöyle hop, sesi biraz kısalım. Evet, şöyle arkadaşlar, bunu da topladık, tamam, yeterli. Şimdi normal şu ağaçlardan toplayacağım. Evi bunlardan yapacağım. İkinci sezondayız arkadaşlar. İlk sezon biraz çabuk bitti. Niye çabuk bitti? Niye çabuk bitti? Ben de bilmiyorum. Dördüncü bölümde sezon finaline girmişti. Arkadaşlar bugün cuma ve bugün karne alıyoruz. Karneleriniz nasıl? Yorumlara yazın arkadaşlar. Benim kaç, iki tane mi üç tane mi? Bir dakika. İki tane zayıfım var. İngilizce ve matematik. İngilizce ve matematikten iki tane zayıfım var arkadaşlar. Sınıfı geçelim inşallah. Şöyle ev yapacağımız için biraz fazla topluyorum. Bir dakika abi, şunu da topladıktan sonra ben şöyle bir şey yapacağım. Hop, bir tane alalım bundan. Bir tane bundan, bir tane bundan. Hop dur. Bir tane de bundan yapalım. Bir tane bundan yapacağım. Çünkü şeyden dolayı taş kazacağım biraz. Ondan sonra şey yapacağım. Taştan balta falan yapacağım. O yüzden taş kazacağım arkadaşlar. Şöyle 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, şöyle kazalım. Kaz kaz kaz. İkinci sezondayız arkadaşlar. Bu ikinci sezonu biraz böyle uzun tutacağım. 30-40 bölüm gidecek yani. Şimdi hangi serilerimiz var bizim? Bakalım bir dakika. İlk seri, yani birinci seri olarak Hunger Games. İkinci seri online kafa topu. Üçüncü seri FIFA 15. Dördüncü seri bu Minecraft Survival ikinci sezon arkadaşlar.
Bir seri daha yapıp 5 seri olacak ama hangi oyunu çeksem bilmiyorum, o yüzden yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi oyunları çekmemi istediğiniz bir oyun varsa onu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hop dur. Şöyle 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 şöyle, hop bitti. Tamam, 43 tane yeter bize. Şöyle yapalım. 43 tane yeter bize. Tamam. Seni de alalım. Hop gel. Şimdi gece olmadan odun keselim. 16 tane oldu. Biraz keselim. Arkadaşlar FIFA 15'te de iyi gidiyoruz. Eğer 3. bölümü izlediyseniz şampiyon olmuştuk. Şöyle 24, 25, bu da 26 olsun. Şimdi evet, güzel gidiyoruz. Hoppala. Tamam. Güzel. Güzelce gidelim. Tamam. Hop maden var. Dalsam mı ki? Hiçbir şey yokmuş. Neyse hiçbir şey yokmuş abi ya. Acaba bir dakika, canavarlar açık değil. Difficult'taymış. Hemen şimdi ev yapmak için yer arayacağım arkadaşlar. Ev yapmak için güzel bir yer. Güzel bir yer. Evet. Çorba yapabiliriz. Seni alalım. Evet. Ev yapmak için güzel bir yer arıyoruz arkadaşlar. Evet. Zombi diyorum. Hop, domuz var. Domuz. Gelir misin buraya? Gel buraya. Abi öldük diyorum. Düştük. Şöyle yapacağız ama yapamıyoruz. Çıkın lan. Evet, tavuk. Çıkın. Bir vurdum öldü.
Zaten tavuk öyle olması gerekiyor. Bir vurdum mu ölecek yani. Şöyle ev yapmak için yer arıyoruz arkadaşlar. Domuz. Hem yemek var burada hem de şey var. Gel lan buraya, kaçma. Evet, güzel. İki tane. Bunların büyükleri nerede abi? Sizin büyüğünüz yok mu lan? Ha? Lan ha? <clears throat> Evet, ev yapmak için güzel bir yer arıyoruz ama bulamayacağız gibi. Bulamayacağız mı acaba? Git lan. Heh. Evet. Şurada kömür var galiba. Aynen, kömür var. Crafting table'ı şuraya koyalım. Şuraya koy. Hayır, yapma onu. Gördüğünüz gibi artık bot da var. Abi. Bot yanında kürek kullanılıyor. Niye? Çünkü kürekle çekiyoruz. Doğru. Şimdi şuradan yapalım. Şuradan yapalım. Şundan bir tane yapalım. Şuraya koyalım bir tane. Hop, nerede? Evet. Şöyle bir tane aldık. Altımıza da bakalım, düşmeyelim ondan sonra. Hop. Güzel. Şunu da alalım. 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 Daha var da alsam mı almasam mı bilmiyorum. Şunu da zıpladık, aldık. Kaç tane? 8 tane kömür oldu. Evet abi, çok karanlık oldu. Ve ben ne yapacağım? Gece oluyor. Hemen şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle. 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 Hop. Ah, spider doğmuş bile orada. Oğlum niye koyulmuyor lan bu? Evet, kendimizi böyle tek bloğa hapis edeceğiz. Şöyle hemen bir tane meşale yapalım. Şuraya meşaleyi koyalım. Şöyle aydınlansın biraz her yer. Şurayı da kapatalım.
Hop. Sen açık kal. Evet. Böyle kalacağız arkadaşlar. Aslında ben şöyle yapabilirim. Nasıl yapacağım? Hemen şuradan bir fırın yapalım. Hop bir dakika. Fırın niye yapamıyoruz? Doğru. Doğru. Hop. Tamam. Bunu yaptık. Bundan yapacağız bir tane. Bundan koyalım. Buraya bu. Buraya sen. Sonra da tavuğu pişireceğiz arkadaşlar. Hem böyle de biraz daha şey oluyor. Şunu da kapatalım. Birazcık da böyle daha şey oluyor arkadaşlar. Aydınlık oluyor. Söyleyemedim. Aydınlık oluyor işte. Başka işte arkadaşlar Hunger Games neden gelmiyor? Neden gelmiyor arkadaşlar? Bildiğiniz gibi 11.0.11.0 çıktı. O yüzden yeni olduğu için çok lag var arkadaşlar. Belki de laglar şu an geçmiştir, bilmiyorum. Hiç oynamadım şu an. Hop abi bu ne? Burası niye yok? Neyse. Lag bug gibi bir şey olmuş. Gördüğünüz gibi hemen şurada bir tane örümcek var. O mağara örümceği gibi. Mağara örümceğine benziyor ama o mu bilmiyorum. Şöyle hala gece. Hala gece gece. Aynen hala gece. Şöyle. Şurayı kapatalım arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz? Kendimizi savunmak için taş kılıç yapalım. Şuraya. Şuraya taş kılıç. Taş kılıç. Buraya kazma. Buraya bunu koyalım. Buraya bu olsun. Sonra buraya bu olsun. Envanter düzen çekelim. Sen burada kal.
Sen burada ol. Sen de burada ol. Sen de şimdi sen de burada ol yani. Tamam, envanter düzenimizi de çektik arkadaşlar. Neyse, bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarınızda da paylaşın. Destek çıkın bize arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.